Allah'ın varlığını neden anlamıyorlar? Geçenlerde üniversite hocalarından bir iki tane hoca, mesela bir tanesi diyor ki kainatın oluşumunu biliyoruz. Bu oluşumda Allah yok. 1400 yıl önce ortaya çıkmış. Böyle bir şey olamaz diyor. Diğer bir hoca da işte ben kainatı araştırdım. Allah'ın varlığına dair hiçbir delil bulamadım diyor. Bu çok zeki olan, alanlarında da söz sahibi olan hocalar neden böyle oluyor? Buradaki temel sorun Allah'ı ararken bakış açıları sorunu. Yani eşyaya, mevcudata bakarken onlar sadece maddeye bakıyor. Sanatın tüm özelliklerini maddesine ve maddesel ilişkiye veriyor. Bu maddeyi ve aralarındaki intizamı değiştirecek bir sebep madde haricinde göremediklerinden bu deneye, bu maddeye, bu sanata dışarıdan bir müdahale yok diyorlar. Örneğin diyor ki Big Bang'le maddeler oluştu. Kainattaki kanunlarla maddeler birleşti. Yıldızlar, galaksiler, gezegenler oluştu. Dünyada hayat oluştu, çeşitlendi ve bu şekilde ilerliyor. Bu bir düzen şeklinde ilerliyor diye görüyor. Gördüğüne inanıyor. Yani sonuçta yorum yaparken de ben bunları görüyorum ve buna inanıyorum diyor. Mesela bir elma nasıl oluştu diye ona sorsak diyecek ki ağaçtan, ağaçta maddelerini işte topraktan, havadan, sudan, elmanın rengini içindeki bazı maddeler, kokusunu diğer maddeler, işte her özelliğini veren maddeler var diye araştırabiliyor ve ortaya koyuyor. Burada Allah yok sanıyor. Sanatı, peki sorun ne oluyor o zaman? Sanatı sanatın parçalarına vermiş oluyor bu. Resmi, yani resmi resmin parçalarına veriyor. Çünkü sanatkarın sanata temasını algılayamıyor. Bunu şöyle anlayalım. Bir insan eline bir kalem alsa yazmaya başladı. Bir cümle yazdı. Şimdi o insanı görünmez ve hissedilmez yapsak. O kişiler, yani bu mantıkla bakan kişiler diyecek ki bu yazı nasıl oluştu desek ona, diyecek ki işte kalem var, mürekkep var, kağıt var, bunların özellikleri var. Ben bunları görüyorum. Maddesel olarak bunların vücudu var. Dolayısıyla ne olacak? Bu yazıyı kağıda, kaleme, mürekkebe vermiş olacak. Ama Kur'an diyor ki işte burada başını kaldır. Bu yazıyı ancak yazan bir yazar var. Onunu aklınla anlayabilirsin. Peki biz insanız. Bakın bütün Yaptığımız sanatlar aslında bu şekilde ilerliyor. Hangi sanatkar sanatını onun parçalarına verebilir? Bir ev yapsan bu evi ancak bir proje yapabilen bir ustanın eliyle, bir mühendisin eliyle oldu. Veya bir araba yapsak bunu bir plan proje yapan bir mühendis eliyle oldu, bir usta eliyle oldu. Hep bu şekilde biz düşünürüz, bu şekilde algılarız. İnsan aleminde oluşan ürünler tamamen bu mantıkla olur. Bütün bilgiler, bütün okuduğumuz ilimler hep bize bu manayı bize verir, bu mantığı bize verir. Bir iğne ancak onun amacını bilen bir usta tarafından oluşmuştur. Bir cam bardak onu ancak bilebilen, amacını bilen bir o dalda uzman bir usta tarafından oluşturulmuştur. Hiç kimse insan alemine diyemez. İğne, iğnenin parçalarından oluştu. Bardak, bardağın parçalarından oluştu diye bir şey ilmi bir söz değil. İlmi bir bakış açısı değil, ilmi bir yorum da değil. İşte öyle de kainat bir çiçek, bir hayvan, bir insan, bir yıldız, zerreden güneşlere kadar neyi düşünürseniz düşünün, hiçbir şey ustasız olmaması lazım. Olamaz. Bu bizim aklımıza, mantığımıza ters bir fikir. Yani onları bir çiçeği maddelerine, bir insanı kendi maddelerine, kanunlarına vermek insan aklının, insan ilminin, insanın bilim dediği şeye ters bir şey. Sonuçta tamam bu hocalarımız çok zeki insanlar. Kendi alanlarında da çok ilerlemiş insanlar. Ama maddeyi genel olarak güzel inceliyor ama sonuçtaki yorumu yanlış yapıyorlar. Yani insani bir yorum yapmıyorlar burada. Kainatta senin madde gibi bilmeyen, madde olmadığı için algılayamadığın hadsiz ilim, kudret sahibi bir yaratıcı var ve bütün her şey aslında onu ispat ediyor. Mesela bir araştırmacı bir deney yaparak bir çiçeğin tüm maddelerini, özelliklerini öğrenince bu harika sanat eseri olan çiçeği akılsız, şuursuz, ilimsiz maddelerine vermesi. Ve Allah varsa, bir de şöyle düşünüyor. Allah varsa bu düzeni değiştirsin ki ben onun varlığının farkına varayım. Bu şekilde kabul edeyim diye düşünüyor. Çünkü diyor ki bütün bulduğum özellikler ha şu maddelerin şu oranlarda olmasıyla oluyor. Bunun haricinde bir şey göremiyorum. Bilim budur diye düşünüyor ve bize böyle söylüyorlar, böyle ders veriyorlar. Halbuki Kur'an'da diyor ki bu çiçeğin tüm halleri, aşamaları Allah'ı tanıman için, onu kabul etmen için yeterlidir ve hadsiz bir delildir. Bunu anlayamıyorsan hiç anlayamazsın. Yani Allah'ı da bulamazsın. Herkese selamlar.